Arkadaşım A F K ve benimle oynamak istemiyor. Şimdi seni altı dört çektireceğim. Hiç merak etme kanka. Hiç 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 merak etme sen. Götünü sikeceğim seni. Abi Discord headset'i gerçekten. <laughs> Sadece skill atıyorum dostum. Nereden bildin? Nereden bildin? O skillini at at at. At at. At at. <laughs> Geri zekalı.
I think it's
Oğlum sadece skill atma lan. Ee, sadece skill atabiliyorum dostum, nereden bildin? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben kanalımıza yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, selam arkadaşlar, ufak bir reklam arası. Ee, öncelikle bu sunucuyu tanıtmak istiyorum. Sunucumuzu, kutsal sunucumuzu tanıtmak istiyorum. Ee, sunucuya ilk girdiğiniz zaman arkadaşlar kanal ve roller kısmında belli başlı rolleri almanız gerekiyor. Belli başlı odaları görmek için kadın ya da erkek olanı seçiyorsunuz. L G B T Q'den herhangi birisiniz bunu seçebilirsiniz. Ee, ne yapmak istediğiniz, sen sohbet etmek mi yoksa sadece video izlemek ve oyun hakkında bilgi almak mı? İkisini de işaretleyebilirsiniz, bir tanesi işaretleyebilirsiniz. Fark etmez yani, o şekilde söyleyebilirim. Etkinlikler oluyor arkadaşlar yakın zamanda. Hani birkaç kere etkinliğimiz olmuştu. Ee, yani evet ya da hayır bildirim almak istiyorum diyorsunuz. Buradan direkt yapıyorsunuz. Genel oyunlar şu anda bizim ee, içerik üreticilerinin üç tane içerik üreticisinin oynadığı oyunlar var arkadaşlar. E, Remote, Valheim, LoL, Classic, Zomboid, Minecraft, V-Rising, özellikle benim ilgilendiğim bir oyun V-Rising, Seven Days to Don't Starve Together. Buradaki birçok hayatta kalma oyunlarını e, Bero e, ilgileniyor. Özellikle çok fazla ilgileniyor kendisi. E, direkt bunların kendi özel odaları var. Kendi rehber e, ve kanalları var. Mod rehber kanalları da dahil olmak üzere ekstra e, odalara var. Siz geldiğiniz zaman ekstra şu oyunun şu odası olsun e, derseniz e, kesinlikle hani yakın zamanda açılabilir. E, isteyen kişi sayısına göre o şekilde bu durum var.
Buna geldiğiniz zaman işte Ulu Önderler ve Manite farklı farklı şeyler, ses kanallarımız falan var. Yazı kanallarımız var. E, tam buradan duyuru kısımlarımız var. Video duyuruları zaten e, e, özellikle e, ben ve Beri atmaya özen gösteriyoruz. Yakında Mardu da içerik üretmeye başlayacak. Şu anda bile baş sıkıntılar yaşıyor. Yayın şu an atamıyoruz. Bayağı uzun zamanlar atamıyoruz. E, ben de dahil olmak üzere. Benim yayın biraz sıkıntım var ama yakında Hasan atmak e, atacak yani. Bero. E, burada zaten diğer arkadaşımız Murtaza e, oyun indirimlerini falan paylaşıyor vesaire vesaire, genel işte oyun fotolink, eski yani ekran görüntülerimiz, mimler vesaire, zaten bunları yani şey yapmak istemiyorum. E, burada zaten bayağı bayağı bir e, her gün aktifiz, elimizden geldiği kadar hani aktif olmaya çalışıyoruz, oyun oynamaya çalışıyoruz. Hani herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Hani bazı e, özellikle mod rehberleri konusunda millet hani çok sıkıntı çekiyor çünkü özellikle Türkiye'de hani belli başlı oyunların modlarının nasıl yapıldığı pek fazla gösterilmiyor. Gösterilse de yeterince gösterilmediği için. Hani özellikle e, Bero mod konusunda belli başlı oyunların modları konusunda çok psikopat olduğu için ve ben en özellikle Rimworld mod, modu konusunda psikopat olduğum için en azından bu e, olayları halletmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Yani bu şekilde daha fazla anlatmak istemiyorum. Yani direkt hani sunucunun e, özelliği zaten bu şekilde, yani belli başlı oyunların e, alıyorsunuz ve bunların oda, e, odaları var kesinlikle görüyorsunuz, bu şekilde söyleyebilirim. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. E, hadi videoya geçelim. <laughs> O dostum. Yakıncısın dostum. Hoho, güzel. <laughs> Wreck. U dostum. Ucuz hareketler yaptı. Ah be. Biraz böyle aşağı aşağı yapmasaydım kendimi.
Vuracak mıyım artık? İzin verecek misin oyun bana? Hayır öleceğim. <laughs> Ya bana yapamazsın onu. <laughs> Hadi skill atalım. Oğlum çok hızlı skill varmış oğlum Dusk'ın. Tık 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 hemen hemen hemen. O neymiş amına koyayım? Hı? Ay gerçekten küreni ya. <laughs>
Good game.
Gerizekalı.
Player one wins.
<laughs> Ama iyiydi gerçekten. Hepinizi bilmem ne yapayım. Allah Allah. Allah Allah. Küfürlü küfürlü şeyler. Allah'ım
Three, two, one, brawl.
Ayıp ayıp ayıp. Ayıp. Ay, başladık mı? Ha? Oraklı kardeşim. Ha? Niye Türkler hepsi orak kullanıyor abi? Neden abi? Neden? Hı? Çünkü yetenek yetenek silahı.
Ah be kardeşim ya. Uf, muazzam yetenek. Muazzam combo. Bu ne ya? Lan var orada da zıplayıp bir şey yapacaktım da bedava hasta şey yaptı yaptı ya. Başka bir sikim değil. Biraz da benim hatam da yani. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Orak kullanıyorsanız saygım falan yok yani. Bana yetenek falan diyemezsiniz. Sonucu bunu oynayabiliyorum. E o zaman kardeşim orak çıkmadan önce ne oynuyordunuz? Oynamıyordum. Bak sadece şey spamlıyor. Bak. Salak. Oğlum animasyon iptali olur çünkü sen orada yanlış yerden combo çekiyorsun. Anladın mı? Başka bir şey değil. Anladın mı? O yüzden animasyon iptali. Anladın mı? Animasyon iptali. Animasyon iptali. Animasyon iptali. Sen üç sıfır yenmem lazım ama yapacak bir şey yok işte.
Sana bir şey mi? Kendi seriler sayesinde kazandım ha.
Ne kadar sen kazandın?
Şey yaptım ya, yardım çağırdım kanka.
Hı. Aha.
Mekonikler geldi. O adamlar olmasa kazanamam.
Bak. Bak sen çok ciddi söylüyorum. Senin şu anda var ne eksin biliyor musun? Seni bak seni e, sen az M dört kullandırtıyorsun. Bak sniper diyor işte kanka sniper uzaktan falan vuruyor, yok yapma bak. Sen üç tane sniper adam var kanka bak direkt şey yap. Hani bir tanesi sniper koy ya da maksimum iki tanesine. Geri kalanına şey yap. Hani M dört falan bir şeyler koy. Mesela birinde charge rifle falan vardı. Ya da senin sürekli üç beş hani üç dört sıkma skill'i bile olsa hani shooting skill'i falan bile olsa adamların, tamam mı? O adamı al. Almaya çalış. Aşırı kötü bir adam değilse, tamam mı? O yüzden şey yapma yani çok tamam. Odamı kaybettim kardeşim ben. Şöyle yapacağız. Hı.
Benim adamlar daha yeni geldi kanka üzerine bir de.
Ya or- orası doğru. Orası doğru. Bir şey diyemem ama dediğim gibi en yakın zamanda o sorunu hallet. Çünkü yakında çünkü şey hani sen zenginleşiyorsun. Ne kadar zenginsen o kadar hani e, tehdit oranı o kadar artıyor kanka yani o Rainbow'da. Olay o yani. Anladın mı? Oğlum sadece sol klik basıyorsun lan.
Yapacak bir şey yok. Ben bir şey diyeceğim. Üniversite gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Senin şu anda kaç kişi vardı? Yani yedi sekiz kişi mi vardı senin kullanıcı şu an?
dokuz.
Tamam dokuz. Sen onu bir on iki yaparsan iki üç kişi daha böyle bir e, adam akıllı bir menzili silah alırsa abi bir tık daha rahatlarsın. Ama şey kanka nasıl diyeyim? Eninde sonunda e, bazı silah modları sende eksik kalacağı için e, gücün iyi olmayabiliyor. Hani mecbur kalıyorsun bazı şey. E tamam Mordex başımıza geldi arkadaşlar. Emoji atarken bana saldırmaya çalışıyor. Neden? Köpek çünkü. Başka bir şey değil. Şimdi seni altı dört çektireceğim. Hiç merak etme kanka. Hiç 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 merak etme sen. Böyle siyah havalı olacağını falan zannetme sen. Hiç boşuna uğraşma. Hiç boşuna uğraşma. Hiç boşuna uğraşma. Tamam mı? Tamam mı? Hiç boşuna uğraşma kankacığım sen. Hiç boşuna uğraşma.
Hı. Bu tek attı oraya.
Götünü sikeceğim senin. Abi Discord headset'i gerçekten. <laughs> Ya gel. Kardeşim. Hadi. Beraber hadi hadi. <laughs> Ne oldu? Sinirin geri mi geldi? <laughs> Ay salak ya. Oğlum ya gerçekten garip yaratıklarsınız ya. Uf kanka oynuyorum be kanka ya. Bak skill bekliyor baba. Skill bekliyor. At skill'ine. At. Mesela ben atacağım kardeşim. Hop. Spam. Gördün mü? Uf moruk ya. Sadece orak kullanabiliyorum. Niye bu kadar malım ben ya?
Ben ikisinin içinde var. dokuz. Tamam geç onu. Geç onu. Geç onu.
Üf kanka ya.
Bunu da geç. Ee,
Uuu güzel güzel.
sıfır.
<laughs> Evine yolladı. Sadece skill atmasını biliyorum.
Sadece skill atmasını biliyorum dostum. Niye bu kadar sinirlisin? Niye bu kadar sinirlisin dostum? Sadece skill atıyorum dostum. Nereden bildin? Nereden bildin? At skillini at at at. At at. At at.
Victory!
Geri zekalı.
Player one wins.
Ulan Onur yüzünden kabul ediyorum ha.
Aa, bir tane daha Loki ama Türk Alfabe Powerpuff Girls mı?
Pretender on üç oldu anasını satayım.
Aa. Bir dakika.
Three, two, brawl!
Alerji, alerji.
Kanka, <laughs> kanka buraya bak.
Bakamıyorum şu an. <laughs> Troll bir arkadaşlar vs atıyorum.
So. New Cap. Harvest everything baba.
Efsane savaş dönüyor şu an. Oğlum çok eğlenceli şu an.
Önce şu spine'lara bir çökelim. Sonra daha sonra şey yaparız. Daha sonra çekeriz kalanları. Önce spine'lara bir çöküyoruz şöyle.
Oğlum sadece skill atma la. Ee, sadece skill atmasını biliyorum. Ee, sadece skill atabiliyorum dostum, neden bildin? Ulan üç sıfır yenemedim ya. Uf.
<laughs>